Şimdi sabah biraz geç kalktık. Uykuyu kendi sahamızda kabul ettik. Bir an evvel uyanıp atağa geçmemiz lazım. Ha, midem kazınıyor ya. Yesem yesem ne yesem. Üf, kokmuş. Hay Allah. Aha Pepsi.
Allah, yemek geldi. Oğlum yüzünü göstersene lan. Neyse ver hadi ver.
Aç Pepsi'yi, gönder şifreyi Yavuz.
Şimdi hocam mantık olarak burada bu kadar kız varken benim burada yalnız başıma oturmam çok yanlış. Avrupalı ne yapıyor? İnternete giriyor, manitayı kapıyor. <laughs> Fevkalade.
Hadi o zaman. Aha buldum. <laughs> Hadi buluşalım.
Kendine jilet gibi bir takım çakacaksın. O kıza en güzel çiçekleri alacaksın. Alacağım de. Alacağım de.
Bu ne be? Vay. Akşam bir parti vereyim de acısını çıkartayım ben bunun.
Alo. Evladım. Aa. Ayol Perfect'in pörünün Wonderful'un vanında evde parti veriyorum. Evladım buyurunuz teşrif ediniz.
Yeğen, yeğen. Bekliyorum çocuk. Al eşyanı, kerpeteni, kop gel.
Haberiniz yok mu? Evde parti veriyorum durdu. Efendim başka apık sapık partilere gidiyorsunuz. Ben çağırınca haberiniz olmuyor durdu. Hadi oradan be.
Böyle kuru kuru parti olmaz. Süs lazım, müzik lazım. Lazım oğlu lazım. Benimle birlikte dönüşü olmayan bir partiye girmeye hazır mısın? O zaman ne bekliyorsun? Gel. Topla gel. Gel.
For the baseline.